Dürbünü gitti.
Ay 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 ay. Aa oğlum.
Lan nasıl
O, abi niye yaptın bunu?
Lan niye düşmedi? Lan niye öldü?
Oğlum araba patlayınca öyle düşülüyor mu? Sen, senin yanında araba patlatayım bakayım, düşeceğim mi öleceğim mi?
P U B G mi oynadım ben?
E, normalde de böyle oğlum. Normal ver.
Lan ben kar doksan sekizime şey arıyordum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoya karşınızdayım. Bugün sizlerle fişek bulmaya devam ediyoruz ekiple. Böyle adam öldürünce lootlarına bakın, fişek bulalım.
Mami ve Vales'in
Yere atmayın ama.
Evet ama hani bir uçak fişeği
rütbelerine. Vales dün, oyna, dün başladı oyuna.
Yani Silver, Silver'larda bir şeyim.
olduğu için
Oğlum çok yetenekliyiz.
Dediğim gibi hani.
Aynı anda aynı şekilde iniyor, iniyoruz. Ha, helal
inanılmaz.
O on delikten girdik.
olsun bize.
Oha direkt içeri soktum lan bak.
Lan lan ben çatıya kim indirdi?
Oğlum çok iyiyim
Al işte
Ben çatıya kim indirdi?
ya.
bak, kendini düşündüğü için sen çatıya denk
Mervan efsane ya.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim.
geldin kanka.
Çok iyi değil miyim Vales? Harika indirmedim mi?
Cidden mükemmel. O M dördü o yüzden saldım sana.
İnanılmaz.
He?
Nerede? Ben niye görmüyorum?
Ama senin yanında Vales, senin yanınızda ver.
Ben siz kendi kendi kafanıza takılın böyle. Ben burada fişek arıyorum.
Ölmüyor, ölmüyor.
Kaçtı.
Sen nak burada.
Geber.
Fişekler nerede?
Ne sıkıyorsun oğlum?
Seni öldürmeye çalıştım. Seni döveceğim ya o yüzden.
Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz.
Dur bekle ya.
Go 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 go.
Benim lootum çok kötü.
Adam var önümde. Ölsene.
Tamam Lifit mi?
A tamam artık yok.
Ya Lifit.
Hadi bakayım. Devam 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 devam.
Lufit kardeşim bir ölme ya. Yeter artık ya.
Kanka fişek istiyorum. Fişek.
Ama bunlar ne böyle sürünüyor lan bu oyunda?
Cidden dedik bir ölme ya.
Çok güzel sürünmüyor ama çok hızlı.
Benden daha hızlı sürünüyor, evet.
A, ben arbaletle adam vurmaya çalışacağım.
Ya ben diyor bak, bir de bana söz veriyorsun.
Aa çatıda adam var.
Diyorsun ki tamam kardeşim diyorsun. Bulacağım diyorsun.
Nasıl bulunuyor fişek?
Kanka yerde tabanca kırmızı.
Kanka işte loot'tan çıkıyor.
İnşallah çıkarlırsın.
O da bayıldı.
E, loot'tan çıkması Paradise nasıl çıkacaktı?
Ha loot'tan, ha ben airdrop loot dedi zannettim, okey. Çatıda bir adam var. Arkadaşı var bir de.
Nerede?
Aa yanımda, yanımda.
Gelirim. Gelirim Lifit. Bu arkasındayım. Nak.
Bir kişi öldürdü.
Ben düşüyorum.
Aa, arbaletle adam vuramıyorum. Aha adam.
Ya sanki normalde vurabiliyor. Neyse.
Lan nereye gitti arbalet? Adamı vurdum ben. Dur girme içeri.
Başkası var mı Lifit?
Bir kişi daha vardı, öldü kanka.
Kırmızı, kırmızı binada, kırmızı binada.
Ama arkadaşları var çünkü direkt düşmediler.
M dört. M dört lazım bana.
Meğer adam, adam kırmızı binada.
Geliyoruz. Geri mi dönüyoruz şimdi?
Beze aldım.
Efsaneyim ben. Çok fazla çift ses var.
Allah belanı vermesin, aşağı düştü.
Geldim kanka, girdim. İkinci kata çıkıyorum. Bandaj basıyor.
Mami ne yapıyorsun Mami?
Öldüler.
Kanka ne yapıyor silahlara bak. <laughs> Nasıl kapısı?
<laughs> Nasıl?
Arkadaşlar şimdi burayı güzelce tarayalım.
Sakin sakin sakin.
Fişek arıyoruz. Teşekkür ederim bana yardımcı olduğunuz için.
Chilling.
Kanka şey bul şey.
Ha, M yedi yüz altmış iki güzel mi?
Hayır değil. Adam gördüm ben. Söylemeyeceğim lan gördüm adamları.
Nerede? Öldüremedim
Ha.
Dur arbaletle öldüreceğim.
botu.
Nerede? Ama
Yeter lan, arabayı patlattım.
Eee, arbaletle adam öldürdüm.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz ya.
Ya.
Denize mi attı kanka?
Eyvallah Mervan.
Mami bak bana ne buldum.
Kanka göremiyorum. Nerede?
Mami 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 mit oldum.
Kanka burada adam var önümde. Aa.
Skull Trooper.
Oğlum oyun oyun dondu ya.
Ya oğlum bir öldürmeyin de bir şey yapayım ya. Arbalet mi ya?
Benim hala bir kilim bile yok. Ben geziyorum etrafta.
Allah için öldürme Lufit. Lufit. Oğlum sen ne aç bir adamsın ya.
Oğlum videodayım, çok kill almam lazım.
Hmm.
Adama bak. Aa inanılmaz.
Ben de canlı yayındayım. Arbaletle bir kill almak istiyorum.
Peki. Adil şartlardayız o zaman.
Zaten bot adamlar.
İlk gören ilk ilk gören alsın.
Aimbot var zaten.
Bana ne? Allah Allah. Oo, şunu alayım bari.
altı x'in sensitivity'si niye hiç düşmüyor?
Dönmüyor lan tekne. Vales.
O şey kanka, iki abi ateş etme mi yapıyorsun?
Kanka bin de tekne dönmüyor.
Ama yukarıdakini düşür.
Eğer beni bıraktınız mı? Ne yaptınız ya?
Yo geleceğim de tekne dönmüyor kanka.
Kamerayı mı?
Ha, kamerayı düşür. Kamera aim alırken ateş etmede sıkarken.
Ve tek, tekne dönmüyor.
Hani şey sprey atarken anladın mı dediğimi?
İnin. İnin, tekne dönmüyor.
Ben durayım bir teknede çünkü an, yani olmuyor.
Mami
Aa oha çok yükseltmem gerekiyor. Oğlum şu arbaletin menzili çok azmış lan.
Ha, çok düşey gidiyor.
Niye hiç kimse yok?
Daha, da, daha da yukarı olmam lazım.
Birisi mi kapışıyor?
Evet.
Kanka adam, adamlar ileride.
Nerede adam?
Çok uzaktalar ya.
Ya kaçta?
Dur ben onları şimdi ben onları şimdi öldüreceğim.
Gördüm adamı.
Ka kaçta?
Ee, iki yüz altmış kanki.
Ha gördüm.
Böyle sanki bir toz
Ben
nerede lan?
Oğlum arbalet,
gördüm gördüm.
tanesiymişsin gibi.
arbalet yüzünden yukarı ateş etmeye başladım sadece. Harikayım.
Ben, ben gidiyorum yavaştan oraya.
Bir kişi bayılttım.
Helal lan mami, helal lan mami.
Mu Muhammed bayıltmış.
Mami öldürdü lan.
Mami üç yüz metre lan helal.
O Mami öldü bir adam göremedim.
Abi head, headshot vurdum.
Nerede?
Nasıl bayılmadı ya?
Helal lan.
Lufit nerede adam?
Beyler duvarını tarayın, duvarını kırın, duvarını kırın.
iki yüz altmış kanka taş.
Aa pardon, P U B G'ye girmişiz.
Ya Muhammed.
Nasıl öldüreceğiz onu şimdi?
Nerede ya? Nerede?
Kanka burada ayakta gidebiliyorum bak, yanımdan gelirsen o içeride yüzüyor da burada şey var.
Ne?
Dilin denizde ayakta.
Oha. Magician. Oha.
Hadi oğlum gösterin kendinizi lan.
Magician, Magician.
Ee, gördüm abi, size sıkıyor. Ben beni görmedi daha.
Headshot vurdum. Bayılttım.
Ya ben de vurdum ya. Mervan ya, oynamayacağım ben.
Mervan full çalıyor
A adama iki tane
Göremedim.
ya. Kanka böyle işte full çalıyor ya.
headshot attım arka arkaya.
Ben bir daha Mervan'la oynamayacağım ya.
İki tane headshot attım.
Ben, ben bir daha oynamıyorum Mervan'la ya.
Öldürdüm.
Tam benim bana kill gelmedi bu arada. <laughs> O kadar adam öldü.
Öldüler.
E şimdi gelmişti.
Mervan seninkini kaldırmış galiba lan.
Gelmedi, kaldırdı.
Ben öldürdüm.
Ben göremedim.
<laughs>
Vay arkadaş ya.
Benimkini kaldırdı kanka, ben adamı öldürdüm.
Ha peki, özür dilerim. Özür dilerim o zaman.
Oynamıyorum lan bir daha.
Özür dilerim.
Gel Vales Fortnite. Otomatik loot, otomatik loot.
Oğlum bir tane sniper lazım bana da ya.
Bende de S K S var. Baktın mı lootlara kanka, var mı ya?
Görmedim. Araba sesi ha. Böyle ses.
Burada bir dakika. Burada yok.
Canıyca lan araba öldü.
Mami ne güzel yapıyor ha loot.
Lastikleri patladı. <laughs> Hayır.
<laughs>
Kanka lan silahımın şeyini çıkarmadan şey yaptım, şey gitti.
<laughs>
Dürbünü gitti.
Ay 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 ay.
Ah!
Aa oğlum.
Lan o nasıl öldü?
O, abi niye yaptın bunu?
Lan niye öldü? Lan, lan niye düşmedi? Lan niye öldü?
Oğlum araba patlayınca öyle düşülüyor mu? Sen, senin yanında araba patlatayım bakayım, düşeceğim mi öleceğim mi?
P U B G mi oynadım ben?
E, normalde de böyle oğlum.
Ya.
Normal ver.
Lan ben kar doksan sekizime şey arıyordum.
<laughs>
Ama harikasınız ya.
Dur kar doksan sekizi
Lan oğlum
Oğlum niye
öldürünce alayım bari.
oynuyordum lan ben.
değil?
Oğlum adam öyle o kadar burada loot yapıyordu.
Kanka.
Adamın üstüne araba atıp patlattın bildiğin lan. Hani bilerek yaptın ama.
Oğlum süpersiniz ya.
Oğlum düşer dedim lan, ne bileyim oyunumu oynadım. Mami kusura bakma kanka, oyunu bilmiyorum ya.
İnanılmazsın.
Sus lan. Oyun diye bahane yapıyor bir de.
<laughs> Zavallı Muhammed bir Baturay'dan Fortnite'da.
Hayır bak bir de bak araba çarptı kanka, araba seni düşürmüyor tamam mı? Arabaya sıktı.
Cidden benim arkadaşlarım bana ihanet ediyor, yeter ya.
Arabaya sıktı patlattı.
Benim niye düzgün takım arkadaşım yok? Bari arabaya çarpsaydın sadece.
Mami'ye hesabı sana vereyim geri veririz.
Ya Vales harika ya.
<laughs> Oğlum düşersin, bilmiyorum ki oyunu.
<laughs> Adam, adam ölmüş diyor, ölüyor muydu böyle?
Ya.
Ne, oğlum nereden bileyim düşüyor Fortnite, mant mantıken düşmesi gerekiyor.
<laughs> Evet beyler sıçtık galiba.
Niye?
Ben sizi biraz zor kaçırdım.
Yine mi karşıya ya?
Gene, gene bootcamp'e yüzmemiz lazım ha.
Üf, inanılmaz. Gel şuradan geçelim.
Neyse Mami oyunu ciddi almıyor hiç, hiç triggerlanmadı. <laughs>
Evet.
Evet, umurunda
<laughs>
O yüzden güzel Fortnite'da yapsam sinir olurdu.
değil çünkü.
Gerçekten şaka gibisiniz ya.
Niye ciddi alayım ki? Oyun çok kolay şu anda.
Evet.
Aa! Gel, gel Vales.
Ha, geliyorum.
Bu iki kişilik galiba.
Aa şurada sıkıntı değil kanka, gidin de. Ha şeymiş.
O turbosu var ha. Ateş.
Neyse eyvallah, ben de Dragon Ball oynayacağım.
<laughs> Salak.
<laughs>
<laughs>
Ya.
Tamam sus lan o oyun oynarken.
Hiç üzülmedim ha.
Bozma lan videomu. Vururum ağzına ha.
Evet bakalım bunlar nerede pusuyorlar. Kesin pusuyorlar bir yerlerde. Şunu ben öldürmüştüm. Hani lootlama fırsatım olmadı. Benim hala sniper'ım yok. A K'ye dört x dürbün takıp tekli moda aldım. İnşallah bir şey olmaz.
Kanka ben altı x attım yere, niye almadın?
altı x ben de attım kanka.
Ha.
Sana bir fişek bulamadık.
Aa susturucu mu?
Ekiple fişek attım derdim başta.
Kanka ya fişek yok işte, fişek bulacaktık yine. Fişek iki.
Kanka ama uz- uzaktı uçak oraya, ne yapayım?
Fişek aray. Aa adam gördüm. E, South Games.
Nerede?
Ama orada yüzde çıkacak diye bir şey yok ki oğlum.
Aa şeyi var, suite'i var.
Nerede? Info ver.
Nerede?
yetmiş ay işte S kanka. Vurdum bir.
Gördüm.
İndirirsin.
Arkadaşları da var onun.
İki vurdum.
Ben uzağım.
Eyvallah.
Bayılttım.
Oğlum adama iki kere kar vurdum. Artık ne giyiyorsa.
Arkadaşı koşuyor.
İ- i- bayılttım bir tanesini. Bir tanesi yukarıda.
Ben evin orada var. Aynen.
Bakıyorum evin oraya. Gördüm bir.
Yukarıdakine bayağı vurdum ama.
Yere yattı evin oradaki.
Oyundan zevk almayacaksın oğlum.
Güzel güzel. Hadi gidelim.
Sen de. Sen de gel, die motherfucker.
Ağlattır ağlattır. Oyunlarını boz. Aferin.
Öldü. Tayfun kusura bakma kardeşim, Türk müsün ya?
Aa bir tanesi burada yatıyormuş. O da öldü.
Şahan
Bir tanesi e- evin oradaydı.
E yok, öldü o.
Evin yukarısındaydı.
Direkt öldü bu sonuncusu galiba.
Sarılı mı?
Aa yok, bir tane daha var.
Sarı mıydı?
Ekstra bu.
Nerede?
Bayıldı. mister Toki yüz doksan beş.
Arkadaşları var. Onlar başka takım.
Aynen.
Onlar başka takım.
Başka takım.
Gördüm.
Aa önümde.
Aa, ses geliyor.
Bir tane daha var. Öldüm, canı bir, canı bir. Ağaca sağda.
Düştüm ben. Düştün. Tayfun düşürdü beni yüz yetmiş beş.
Canı bir onun.
Bekle, bekle.
Aa.
Meğer ad- adam oyuncu çıktı.
Adam, adam bir sağ abo.
Bak. Canı azdı bak.
Abo. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu sefer çok kötü oynadık. Fişek arayacaktık. Geldiğimiz duruma bakın ekiple. Ama umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla videolar için like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay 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 bay.